Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Victor Osimhen. Hı? Nerede o?
Hello everybody and welcome to today's match.
Ha, bizim stadyum diye yok. Tamam. Adamların stadyumu olsa olurmuş. Olur abicim. Donnarumma bu adam yılın bu ya abi bir siktir git, tövbe estağfurullah. Boş adam. Ben bunları niye takip ettim ki? Kardeşim etti, ben değil ki. Golüye bak nasıl çok iyi geliyorlar. Diego Maradona mı? İyi de ben bunu buraya almadım ki. Burada Zé Roberto vardı. Burada harbiden Zé Roberto vardı. Olsun. Olsun oğlum, parmağım ağrıyor lan. Olabilir. Olabilir. O. Böyle müdahaleyle de topu almasını biliriz. Bu arada güzel çalım attı. Koş. Donnarumma'nın boyu uzun, iyi kafa atar da iyi vurdu. Pozisyonu pozisyonu değildi. Doğru pozisyon değildi. Ya sen kalkana kadar adamlar geliyor ya. Tamam. Tamam. Geç. İyi geliyorlar. Dikmeyeceğim abi. İstemiyorum. Oyun bile gösteriyor dik artık diye. Ama ben dikmeyeceğim. Donnarumma! Donnarumma mükemmel bir gol! Dedim bu adam Donnarumma diye. Bu adam çok büyük adam diye. Bu adam çok büyük adam.
Goal! After twenty-six minutes is number ninety-nine.
Donnarumma gol attı. Bak. Bak sağ ayağıyla. Gianluigi Donnarumma! Gianluigi Donnarumma! Gianluigi Donnarumma!
Güzel gol. Bakalım ne kadar yorulmuş. Bir defans şu topu alalım. Tamam. Sarı, sarı verme. Hocam sarıyı hak edecek bir durum yok. Sarı bu arada maçın bu yarısında çok kötü oldu. Hem de en en iyi oyuncularımızdan birisinde. Donnarumma. Ya reytingi düşük ya o yüzden. Ama çok bitir. Bu adamda hile var ya o yüzden. At artık şu topu. Lan bizim Bastoni nerede? Tamam. Bizim Bastoni yok beyler. Neyse olur. Bastoni'yi yanlışlıkla almamışız. Olur olur. Bastoni'yi yanlışlıkla almadık ya. Saliba var onun yerine. yüz dört. Oo, faul. Yanlış yere attın hocam. Ben oraya atmayacaktım. Aşağı atacaktım. Yanlış yere attı. Tamam.
Two added minutes has been indicated.
Hayır hayır. Vurmadı ya. Gördüm. Tamam. Bitti. Vurmadı zaten başından belliydi. Onların iki tane şutu var. Bizim bir şutumuz var. Donnarumma çok yorulmuşsun oğlum.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside the stadium.
Değiştiririz zaten birazdan onları.
Thank you very much for your cooperation.
Ya dakika doksandan sonra çıkar, altmış yetmişten sonra çıkartırız.
Substitution.
Adam yine de bir gol attı oğlum. O yorulmasın diye kaydım. Ya abi çok yakınlarda oynuyorsunuz ya, hata yapacaksın. Aha. Aha lan nasıl tuttu? Bu adam kaysın ki fazla yorulmasın. Hayır hayır hayır. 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 İşte bu. Ay, lan. Tamam. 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 İndirirsin. Ne oldu? Offside.
Oğlum Donnarumma kaleci ya. Offside'a yakalanmış. Osimhen falan olsa hiç yakalanmazlar. Atacak şuraya. Aha. Oha. Hayır hayır. Koşma. Enerjini bitirmek için yapıyor bunu. Enerjini bitirmek için yapıyor. Sen kal yerinde. Oğlum nasıl o kadar iyi geldiler? Güzel. Ya abi koşmuyor Donnarumma ya. Sıkıntı da burada. Baksana Donnarumma koşmuyor. O yüzden oynayamıyoruz da değer be Donnarumma ya. Yok daha neler kanka. Abartma istiyorsun. Oğlum. Kırmızı. Of sarı. Ben çok fazla kayıyorum abi. Eski alışkanlık ya.
Substitution in progress.
Eski alışkanlık. Eskiden hep eskiden hiçbir şey vermiyorlardı ya, ondan alışkanlık. Ya Donnarumma olmasaydı bu da goldü ama yapacak bir şey yok. Adam bizim için gol attı. Onu kim atabilir? O belki goldü onun. Güzel. İndir bakalım Donnarumma. Boyun uzun. Koş bakayım sen. Hop. Hop. Neymar! Neymar! Ne? Aa, Neymar! Beyler çok iyiyiz ha. Ucu ucuna kaçtı. Ah be. Ah be Donnarumma. Hayır. Hayır. Çok çok iyisin. Koşsaydın ya. Koşacak gibi yaptın ya. Orada attım direkt ama koşmadın.
Two added minutes has been indicated.
Yes. Bitti. Tamam Donnarumma kral adamsın da. Çık bence ya. Beyler ilk yarı bence eğlenceydi. Karşı takım da ilk yarıyı ciddiye almadı. Biz de ciddiye almadık ama dur istatistik.